Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni oyuncaklarımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada pastel boyam var. Burada da oyun hamurum var. Gördüğünüz gibi renkli renkli. Burada da niye bu oyun hamuru müsaade ederseniz yok öyle bir şey yok. Kalıplarımız var. Balık, pizza, cici, kaplumbağa. Çok tatlı. Gördüğünüz gibi hangi renklerimiz var? Sarı, mavi, yeşil, kırmızı. Gördüğünüz gibi. Pastellerin kapa kapalı olduğu için onları bilmiyorum. İnşallah beyaz çıkar. Çünkü beyaz benim işime yarıyor bazen.
Açacağız kızım şimdi onları.
Ne?
Biraz sonra açacağız.
Evet açacağız. Bunları bir köşeye koyalım.
Hı hı.
İlk önce bu lolümüzden başlayalım göstermeye. Ben bunları boyadım boyadım boyalarım bittiği için aldık. Gördüğünüz gibi ben bunu boyadım maviye. Ee, niye bu kadar az derseniz internetten baktım bu kadar mı saçları rengini?
Evet.
Evet.
İsimleri belli mi?
İsimleri belli bunun ama sadece bunu biliyorum.
Neymiş?
Bunun ismi Unicorn.
Ha, unicorn.
Belli.
Evet. Hı hı.
Bunun ismi herkes biliyordur. Ben bunu köpeğin ismini kendim koydum.
Neymiş köpeğin ismi?
Fenerbahçe.
Kız öyle değil. Köpeğe Fenerbahçe ismi konulmaz.
Ama yeşil, mavi, sarı.
Ha, Fenerbahçeli diyebiliriz.
Bence pamuk.
Tamam, Fenerbahçeli.
Pamuk. Pamuk olsun.
Tamam, Fenerbahçeli diyelim.
Hı hı. Bu da altın sarısı bir kızımız parlıyor.
Hı hı.
Barbie. Gördüğünüz gibi. Burada havalı bir kızımız var. Benim gibi.
Aa, havalıymış.
Benim gibi. Ama saçlarım sarı değil sadece. Aslında bunu kahverengi, bir de kıvırcık ya, kahverengisi yok sadece. Benim gibi havalı ama kahverengisi yok.
<laughs> Tamam.
Onun üstünden kahverengiyle geçerim belki. Burada sarışın Barbie'miz var.
Oo, çok güzel bir şey varmış burada.
Evet ya, ben buna en çok rolleri beğenmedim. Aralarından en çok bunu beğendim arkadaşlar.
Çok güzelmiş gerçekten de.
Böyle puantiyeli puantiyeli.
Hmm.
Mavi gözlü. Ben bunu kafama göre boyadım. Biraz çirkin oldu. En çok aralarından bunu beğenmedim arkadaşlar ben. Ama orta puan verebilirsin dokuz.
Ha. Orta puan dokuz mu?
Heh.
Aa, iyi bari, tamam.
beş de olabilir aslında.
Evet, beş orta puan aslında.
Ama güzel olduğu için ben dokuz verdim.
Aferin sana.
Elbisesi çok güzel.
Başka ne lollerimiz var?
Böyle bir lolümüz var. Bunda göstermeli de var aslında.
Nasıl yani?
Ben bunu kafama göre boyadım.
Ha.
Böyle olanları kafama göre boyarım. Mesela bunu niye böyle boyadım derseniz burada çünkü nasıl olduğu gösteriyor. Gördüğünüz gibi.
Hmm.
Evet, ona göre boyadık.
Evet, ona göre boyadık biz de. En zor boyadığım lolüm hangisi biliyor musun?
Hangisi aşkım?
Bu. Ben bunu da boyadım boyadım sildim.
Oo.
Boyadım boyadım sildim. Çünkü çok zormuş.
Neden peki?
Bu kareleri biraz zor.
Hmm, oradakine benzetmeye çalıştın değil mi?
Evet. Evet. Oradakine benzetmeye çalıştım. Bir de bir sorunumuz var. Bunlar parlak değil ya.
Hı.
Parlak boya da hayatımızda hiç yok.
Belki buluruz.
Evet, belki.
Hı hı.
Değişik bir ülkelerde olabilir.
<laughs>
Tavşan.
Oo, bu da çok tatlıymış.
Bana bir tavuşları, havuç verebilir misiniz?
Hmm, tamam.
Ben zaten tavşanım arkadaşlar. Günde kaç kere havuç yiyorum. Böyle gördüğünüz gibi bunun yarısını boyadım. Çok uzun sürer diye.
Evet, boyaları aldık. Boyaları aldık. Bunları boyayacağız değil mi?
Evet. Aslında çok uzun olduğu için karışıklığı geldi bana, yanlış boyarım diye bıraktım.
Evet, gerçekten saçları çok karışıkmış.
Evet, saçlarım çok karışık. Bir de şu tacının içinde topuzu var ya arkadaşlar.
Hangi tercih?
Onun burada topuzu var ya. Onun içlerini boyarken şu tacına siyah getirebilirim.
Hı hı. Evet, gerçek gerçekte böyle olacakmış.
Evet. Burada prenseslerimiz var. Şimdi tanıtayım.
Evet, daha daha çok lolümüz var.
Evet, daha çok lolümüz var. İki tane Barbie'miz, bir tane bundan. Aslında. Ee, şimdi bu Prenses Yasemin. Herkes biliyordur.
Hı hı.
Pamuk Prenses herkes biliyordur. Cinderella, bunun ismini bilmediğim için hopladım.
Hı hı.
Cinderella, Eliza, Deniz Kızı.
Güzel göster bakayım, tam göster. Evet.
Ben gözükmüyorum. Bunu da göstererek boyadım.
Hı.
Burada da gösteriyorum.
Evet, oradaki gibi boyadık.
Evet, ortada gibi boyadık. En çok aralarından sevdiğim rol. Bir unicorn'u, bir bu.
Hı. Bu da çok zormuş ama gerçi.
Evet, karışık. Bu da.
Hı hı.
Ter rengimi şu, şu ter, ter rengimi anlayamadım pek ama.
Evet evet, ten rengi.
Böyle, bunu da böyle boyadım.
Aa, bu da çok mini mini tatlıymış.
Evet, mini mini ya. Benim gözlüklerime benzemiyor mu arkadaşlar?
Hı. Evet, rengi çok benziyor.
Al bakalım, değiştirelim mi?
<laughs>
Değiştirmeyelim ya, ben o camsız. Güneş gözlüğü ya da benim gibi gözlük. Bilmiyorum çünkü camları gözükmüyor. Bunu da boyamamıştım.
Evet, bu da yeni boyalarımızla boyanacak.
Evet, yeni boyalarımla boyayacağım da. Niye boyamamıştım biliyor musunuz arkadaşlar? Çok sıkıcı olur. Niye biliyor musunuz? Az ya. Ben çok olanları boyamak istiyorum.
O zorlardan
Çünkü daha çok eğleniyorum.
zorlardan başlıyoruz.
Bakın böyle de var. Bunun renkleri yok ama. Ben biliyorum nasıl olduğunu.
Hı, evet, aynısından var onun.
Evet, bir tane daha boyalısı var. Bu kara çıkmış.
Hı.
Kara boyayacağım bundan. Griye boyarım. Burada da sonuncu lolümüz. Kahveci lol. Kahveci.
Kahveci mi?
He.
Nereden çıktı o şimdi kahveci?
Kahveci.
Ha, kafasında kahve var. Kahve fincanı var kafasında.
İnşallah düşürmez de kırmızı.
Ben hiç dikkat etmemiştim. Aferin sana kız.
<laughs>
Evet, şimdi boyalarımızı açalım mı?
Bence de.
Hadi aç bakalım hangi, hangi renkler çıkacak.
Artık fil, fil, fil çıkar bence. Direkt boyalar çıkmaz, fil çıkar. Şimdi bu nereden açılıyor? Buradan.
Hı hı.
Buraya babam açmıştı ben zor açmayayım diye.
Evet.
Oo. Hızlı bir açışla başladım. on iki tane pastel boya var içinde. Nereden biliyorum biliyor musunuz? Burada yazıyor çünkü.
Evet.
Burada yazıyor. Kafada yazıyor benim. Hii. Ben de bunlar vardı arkadaşlar.
Hmm. Bakalım renklerine.
Sayayım mı?
Hadi say bakalım.
Siyah, yeşil, koyu yeşil, mavi, e, koyu mavi, mor, pembe, kahverengi, turuncu, kırmızı, ten rengi, sarı.
Aferin sana.
En lazım renkler. Ama benim istediğim renk yok. Beyaz.
Beyaz mı?
Beyaz yok ama ten rengi beyaza benzediği için beyaz yapabilirim. Evet.
Hmm, evet evet, ten renginden yaparsın üstünü.
Aslında beyaz ana renk olmadığı için karışımını öğrenip de yapabilirim.
Hangi renklerden karıştıracağız?
Bilmiyorum ki ben de.
Kırmızı, yeşil, mavi. Bunları karıştırırsan.
Gri olur bence.
Yani pastel boya da tam olmayabilir ama aslında beyaz olması lazım üçünü karıştırınca.
Evet, beyaz olması lazım.
Hadi bakalım bir de boyaların yanında sürpriz aldığın hamurları açalım.
Sürpriz. Evet, hamurlar.
Boya almaya gittik, hamur aldık.
Hamur. Oyun hamuru.
Evet, aç bakalım hadi.
Bir de ben size bir şey göstereyim. La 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 la.
Neymiş onlar?
Mikrop mu?
Hmm, mikrop virüs onlar.
Bence de. Ya üç gözlü ya da mikrop.
Evet, mikrop
Mikroplara benziyorlar.
Aç bakalım.
Aa, çok mutluyum şu anda. Eh. Of. Patladı şimşek. İlk önce hangi rengi çıkaralım, siz seçin.
Ben,
Mavi diyorlar herhalde.
ben Fenerbahçeliyim, mavi diyorum. Ben onların adına konuştum. Onlar da sanki mavi diyor.
Evet. Arkadaşlar hepimiz maviyi seçtik. Ben maviyi seviyorum. Babam da maviyi seviyor. Ya da yeşili seviyor, bilmiyorum. Ben ama morla yeşil, morla yeşil diyorum.
Mavi mavi.
E, lolümün üstünü mü yeşil mi boyayım diyorum, Mor mu boyayayım diyorum. Hemen yeşili seçiyor. Çünkü erkek. Moru niye seçsin?
O fark etmez aslında aşkım ama sen tamam.
Ben bunu nasıl çıkaracağım?
Kağıdı yırtabilirsin ya da yandan çekebilirsin.
Aslında şey, kağıdı yırtmama gerek yok. Çünkü yerine bir daha koyabilirim.
Ha tamam.
Güçlerimle aldım. Güçlerimle.
Evet.
Ben böyle yapımlı olanları çok bozmamak istiyorum he arkadaşlar. Bozmamak istiyorum. Çünkü çok elimi oynatırken böyle sıkıyorsunuz ya. Biraz gıcık oluyor ya. Gıcık oluyor biraz. Mavi. Uuu, ezil. İh. Al bakalım mavini. Seni yap, maviyle yapacağım. Üstüne kabuk almış geziyor. Altına kabuk almış bu sefer.
Evet, terslik yapmış o.
Üstünde değil. Şimdi sarı. Fenerbahçe'de sarı var. İyi, iyi olmuş ya arkadaşlar. Şimdi mavi de koyu mavi aslında bu.
Hı hı.
Biliyorsanız. Fenerbahçe'de bak uyumlu gitmiş baba. Mavi, sarı, yeşil.
Yani.
Yaprakları yeşil. Dışı ee,
Ha, Fenerbahçe'nin logosunda yeşiller de var değil mi yapraklar?
evet. Böyle sıralı gitmiş Fenerbahçe.
Aferin sana bak bu detayı ben hiç aklıma gelmezdi. Niye yeşil diye merak ettim ben de.
Gücümle alamadım bu sefer. Bunu buna ver.
Onu da bal- balığa ver.
Sarı da bana
Balık balık değil mi kızım?
Balık mı? Balık.
Balık kalıbı.
Ben uzaktan şey buna ses çıktı ya biraz. Ben bal diye anladım.
Hmm, yok yok balık da değil.
Sarı. Koyu sarı gibi. Şu sarı gibi değil mi arkadaşlar?
Tam görünmüyor. Biraz daha kutuyu çevirirsen. Evet, neredeyse aynılar o sarıyla.
Evet, neredeyse.
Hı hı.
Ezil.
Bu parçaladı. Çok güçlü.
Al. Seni. Parçanı kaybettin, al ye. Ye ye.
Bastır kalıbını çıkartalım istersen onları.
Ne?
Bastır kalıp yap yani yapalım.
Tamam. Sonra yaparız.
Bas.
Şeyini de açalım pizzayı.
Tamam, diğerlerini de aç o zaman.
Elim yetişmiyor artık, o yüzden zorlanıyorum.
Diğer taraftan çıkmıyor mu?
Çıkıyor da. Onu da kırmızı alırım çünkü. Kırmızının orada da açık yer varmış.
Hı hı.
Aa.
Ne oldu?
Aa, maviden açmışız. Maviden böyle çıktı ya, kırmızı da buradan çıkacak tabii ki de.
Evet. Aferin. Ha, kırıldı, bozuldu. Olsun, kağıt lazım değil zaten.
Ben bunu yapıştırırım.
Boş ver.
Aslında bakın burada yapıştırıcı şeyleri var.
Hmm, takarız onu tekrar.
Takarız.
Tekrar koymaya gerek yok ama kutularında dursun yeter.
Bence de.
Hadi aç bakalım kırmızıyı, yeşili.
Kırmızıyla. İlk önce yeşil açacağım çünkü uğurlu sayı. Benim sayı diyordu.
Say, <laughs> say değil renk.
Renk biliyorum da.
Beril öyle dedi değil mi?
Ay ben yeşile sıkınca bayıldım. Bayıldım çünkü elimi yumuşattı. Marula dönüştürdü ellerimi şu anda. İyi, bütün renklerimiz çıkmak üzere.
Evet.
Oo. Aa! Oy. Zor açıldı. Kırmızı. Gül. Şeytan.
Üstünde kırmızı.
Gül. Gül.
Pijamaların da kırmızı.
Aa, doğru ya. Yılbaşı, Noel Baba, Noel Baba.
Hmm.
Ben bence o ten renginde bir tane yuvarlak yaparım. Bunun, e, Noel Baba'nın resmini çizer, böyle şapkasını yaparım, üstüne yaparım. O ponçiğini de böyle bunun yakınına koyar, böyle Noel Baba resmi yaparım.
Aferin sana.
İyi, çok tatlı. Siz de elleyin. Elle elle. Piş. Bombayı getiririm. Böyle. Çok güzel. İyi gidiyoruz. İlk önce pizza yapacağım ben.
Bence e, kaplumbağa ve balığı yap.
Kaplumbağa.
Ondan sonra da arkadaşlara güle güle diyelim.
Tamam.
Yeşilden mi yapacaksın kaplumbağayı?
İyi, doğru ya.
Tamam sen bilirsin. İstersen yeşilden yap ama.
Aa, oldu bile. Olmuş.
Sen bilirsin, sen bilirsin. İstersen yeşil yap. Kaplumbağa çünkü yeşil de olur yani.
Aa evet.
Hı hı.
Yeşil genelde.
Evet.
Çimen de yeşil.
Aha, denizdekiler.
Bütün yeşilleri sayabilirim size.
Denizdekiler belki. Evet, kaplumbağamız çıktı.
Şu şeyler çıkmadı. Niye biliyor musunuz?
Çünkü içine bastırmadın. Ağzına kadar.
Böyle bastırsaydık çıkardı.
Yok yok hayır. Onu sen ağzına kadar doldurursan çıkar.
Evet.
Koy şimdi kalıbı üstüne aynı yerine. Bastır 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 bastır. Aşağıya kadar bastır. Sonuna kadar bastır.
Sonuna kadar gücüm yetmiyor.
E, Yeter yeter. Üstüne böyle ağırlığını koy. Bastır.
Koydum, çıktı bile hamur.
Hamur çıktı mı yanlardan?
Çıktı.
Tamam al şimdi o yandakileri. Kalıbı kaldırmadan yandakileri al.
Böyle.
Aferin sana. Evet aferin. Heh, şimdi kalıbı onun içinden çıkart. Heh, şimdi çıktı mı üstündekiler? Bakalım.
Aslında arkadaşlar çıkmadı.
He, çünkü ya buraya kadar değdirmen lazım. Bak, aa yok kız bunun içinde kalıp şey yokmuş. Tırtığı yokmuş.
Aslında arkadaşlar nasıl yapılır biliyor musunuz?
Tamam tamam. Tamam sen doğru söylüyorsun.
Böyle üstüne bastırınca olur bence.
Hmm, onun içi düzmüş. Ben içinde tırtık var zannettim. Doğru söylüyorsun.
Kaplumbağamız hazır.
Evet yeşil kaplumbağa.
Yeşil. Yeşil doğru mu?
Doğru.
İngilizcesi söyleyeyim.
Ben mi söyleyeyim?
Hayır, ben
Hadi söyle.
hatırlamıyorum.
Nasıl?
<laughs> Green. Green mi?
Evet, aferin sana. Ha, green.
Green. Çimento.
Aferin.
İngilizce'de çimento mu diyorlar çimene?
Hayır.
Ne?
Çok alakasız şeyler yani. Hiç çimenle çimento hiç alakası olan şey değil İngilizce'de.
Evet. Çimento da benziyor ama çimene.
E, Türkçe'de benziyor.
Evet, çimento.
İngilizce'de benzer. Tamam, balığı hangi, balığı hangi renk yapacaksın?
Patato. Balığı mı?
Sarı yap.
Sarı yapacağım.
Tamam.
Vallahi billahi sarı yapacağım. Sarıya sarı uyum.
Hı hı.
Sarıya sarı uyum. Balık.
Ama öyle olmuyor ki, sen sonuna kadar az önce yaptığın gibi, kaplumbağada yaptığın gibi yapman lazım. Aşağıya kadar bastırıp onun içine doldurman lazım.
Bütün gücümü buna harcadım. Gücüm kalmadı.
Evet.
Ispanak yiyorum yiyorum. Bunlara gücümü harcıyorum böyle.
Evet. Aferin sana, ıspanak ye hep.
Bir şey diyeceğim. Bir tane karakter vardı. Hep ıspanak yiyip güçleniyordu ya. Onun ismi ne?
Ben biliyorum, benim çocukluğumda hep o vardı.
Evet. Halam demişti bana.
Temel Reis.
Aa evet, Temel Reis. Ispanak yemeye doymuyor. Kahvaltıda bilmem domates peynir yemiyor, gidiyor ıspanak yiyor sanki.
Yok ya, kahvaltıda da yemiyordur ya. Bakalım balığın çıktı mı?
Eh, bakın arkadaşlar şöyle.
Evet, balığımız.
Ben seni yiyeceğim. Gel buraya. Ham ham ham.
Evet, bir tane balık.
Balık. Pizza. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Çok keskin bir veda oldu ama görüşelim diyelim o zaman.
Görüşelim.
Like atsınlar mı?
Like atsınlar bence.
Abone olsunlar mı acaba?
Bence de olsunlar.
Bence olsunlar.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hepsine teşekkür ederiz.
Evet.